Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Tüp bebek işlemi sırasında embriyo dondurmak caiz midir? Dondurulan embriyo evliliği devam eden çifte aitse onların dışında başkası için kullanılmamak şartı ile caizdir. Böyle bir uygulama yaptıracaksanız bunun takibini yapmanız gerekir. Dondurulan embriyo sizin kullanmanız caizdir. Lakin kötü amaçla kullanılması da mümkündür. Dondurulandan fazla embriyolar ihtiyaç olan miktar kullanıldıktan sonra imha edilmeli. Embriyo üretilirken de gereğinden fazla üretmemek konusunda hassas olunmalı. Velhamdülillah.